Hazret yola revan olmuş. Yıldızları rehber tutmuş. Çölleri aşmış, varmış Mekke'ye. Kabe-i Muazzama'da tavafını etmiş. Hac farizesini bitirmiş. Kabe'nin avlusundan çıkarmış ki... ...bir de baksın Kabe'nin kapısında iblis... ...kapıya yaslanmış. Kolunda bileğinden dirseğine kadar at yularları. Hazret hemen tanımış tabi. Ehlullah şeytanı gördü mü bilir. O ayrı mesele. Onun yeri değil şimdi. Bestami Hazretleri de tanıyı vermiş tabi hemen. Şaşırmış. Bu iblisin ...Kabe'nin kapısında ne işi vardır... ...diye düşünmüş. Demiş... ...sen ne ararsın burada? Şeytan da... ...dirseğine kadar sıra sıra... ...yularları göstermiş. Benimkiler içeride... ...tavaf ederler. Bitirmelerini beklerim. Sonra... ...vurup yularları... ...binip sırtlarına gideceğim demiş. Bunun üzerine... Beyazıtı Bestami Hazretleri şöyle bakmış iblise. Ben de var mıyım o beklediklerinin arasında demiş. İblis de ona bakmış, şöyle bir alaya alır gibi gülü vermiş. Derken eğri vermiş kulağını. Sana yularsız da binerim demiş. İşin gerçeği bu. Çağrı Efendi. Sen de buyurursun bakalım mesele hakkında. Estağfurullah şeyim. Neyse. Velhasıl kelam. Gel zaman, git zaman. Beyaz Bestami. Memleketine dönmek için Mekke'den çıkmış. Yola revan olmuş yine. Çölleri, vahaları aşmış. Gene çölleri aşmış. Derken bir dere kenarına gelmiş. Hazret sıvamış paçalarını. Tam dereyi geçecek. Bir de bakmış ki derenin kenarında bir ağacın altında gözleri ama ihtiyar ak sakallı bir dede oturur. Varmış yanına Hala hatır sormuş. İhtiyar, gözlerim görmez oğul. Hacdan dönerim. Ben bu suyu geçemem demiş. Beyazıt'ı Bestami Hazretleri üzüntü duymuş. Bu aksakallı aciz ihtiyara. Hemen almış onu sırtına ve dereye girmiş. Su biraz kabarmış. Batacık'a derenin karşısına geçerlerken... ...tam ortasına gelmişler ki... ...ihtiyar kulağına eğili vermiş Bestami Hazretleri'nin... ...ben sana yularsız da binerim demedim mi demiş. Şeytan neredeymiş? Şeytanı arar isen tekkede ara, Mekke'de ara bana ulaşmaz diye de kibirlenme. Yularsız bini verirler işte böyle. Aşağıki ki Beyazıt'ı bestami o. Mesela burada tekkenin de Mekke'nin de insanın içinde olduğunu bilmekte. Ne yerlere ne göklere sığdım. ...mümin kulumun kalbine sığdın. Buyur. Nedir manası başka? O sebepten... ...her ne arar isen... ...Tekke'de, Mekke'de arama. Dön... ...içinde ara. Tekke'de de, Mekke'de